Her yemekte mutlaka yeşillik olması gerekiyor. Lokantalarımızda artık yeni yeni bu tür gıdaların, yani özellikle bitkisel yemeklerin olması gerekiyor. Yavaş yavaş bir enginardı, bir deve dikenli köfte, bunlar yapılabilecek şeyler aslında. Yavaş yavaş
İlerleyen dakikalarda biz enginar köftesi yapacağız ve karaciğer rahatsızlığına iyi gelen bir gıdayı tüketmiş olacağız.
hem karaciğer, mesela onun içerisinde havuç var, A vitamini var, ısırgan var, kan temizliği var. Yani bunun içinde hani sadece bir karaciğer anlamında söylemiyorum.
Oh.
Genelde bir sağlıklı beslenme. Ben şurada bir şey söylemek istiyorum. Yani şimdi bir yerler hani suya sabuna dokunmamaya gayret ediyoruz ama televizyon programı sonuçta.
Evet. Aman dokunmayın, gözünü seveyim.
Sağlıklı zayıflama diye bir şey, bir kelime çıkarıldı.
Aman.
Yani bunu ben anlamış değilim. Sağlıklı zayıflama diye bir şey yok yani.
Dur ben sandalyemi alayım yanıma.
Böyle bir sağlıklı beslenme olur. Ondan sonraki süreçte devam eder yani.
Aktarım çok güzel konuştu. Ben şöyle yanı başına oturayım, dinle.
Yani sağlıklı zayıflama diye bir şey var ama bu sağlıklı zayıflama, sağlıklı beslenme olur. İnsan zaten sağlıklı beslenince zaten zayıflayacak. Yani bunun asıl anlamı sağlıklı bir beslenmedir. Böyle bakacağız bizim kendi bünyemize. Her bünyenin farklı bir metabolizması var. Kimi bünye hızlı çalışır, kimisi yavaş çalışır, kimisinin tiroidleri hızlı çalışır, kimi yavaş çalışır.
Tabii kontrol altında bu zayıflamayı da yapacağız.
Tabii yani şimdi zayıflama macunu yine bizim yaptığımız zayıflama macunda farklı bir şey var.
Sizin macunu yiyebiliriz mesela, değil mi? Yapalım mı?
Onu da izah edeceğim. Şimdi piyasadaki özellikle yani yapılan zayıflama macunlarında bir şey unutuluyor. Sürekli yani bağırsaklar çalıştırma metoduyla bir zayıflama. Bu da insanlara zarar veriyor.
Evet.
Çünkü bağırsaktan almamız gereken vitaminler var bizim. Ayakta duramamız gereken değerler olması gerekiyor. B1 vitamini, B12 vitamini, sinir sistemini kuvvetlendiren vitaminler ihtiyaç var.
Evet, B12. Evet.
Hocam bilir çocukların gelişiminde
Şimdi mesela biz çocuklarda önemli şekilde B12'ye, B6'ya, folik asite bakıyoruz kanlarında.
Hı hı.
%80 oranında eksik buluyoruz.
eksik var.
Nereden alırız o B12, B6'yı?
Şimdi hocama ben onun yani sözünü kesmek istemedim. Program içerisinde zaten notlarımız arası almıştık. Onları bir komposto yapacağız biz. Bugün komposto yapacağız.
Komposto yapacağım. O zaman şöyle diyelim. Sevgili doktorumuz Tanju Sürmeli diyor ki B12 ve B6 vitaminleri çocuklarda eksik olabiliyor.
Folik asit, folik asit.
Folik asit aktarımız da onun bir hoşafını yapacak.
Evet, komposto yapacağız.
Oh, ebe gümece çok güzel bir şey.